Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Aşçı Karo bugün sizinle beraber tekrardan. Arkadaşlar söz verdiğim gibi size dedim bir lokum tarifi yapacağız. Evde bedava, ucuz, güzel, 10 numara 5 yıldız.
Ne dedi, ne dedi?
Haydi beraber gidelim bakalım neler var. Evet arkadaşlar, iki tane maden suyu, güzel güzel, tanesi 6 lira. Tabii ki şeker daha fazla seviyorsunuz. 2 tane bardak şeker aynı şekilde çay bardağının üstüne koyacaksınız. Hindistan cevizi, buğday nişastası ve ceviz tabii ki
Her ceviz yuvarlaktır. Her yuvarlak ceviz değildir.
isterseniz. Buradan da bardak, biraz su lazım. Bir tane karıştırıcı lazım arkadaşlar. Bir tane de bunlardan lazım. Evet arkadaşlar, ben biraz fazla yapıyorum. O yüzden iki tane böyle yapacağız arkadaşlar. İki tane karıştırdık. Döktük. Bunlar aromalı. Yani birkaç tane tat beraber. Ben bir bardak şeker koyuyorum. Daha fazlasıyla koymam. O yüzden bir bardak şeker yeterli. Evet, buğday nişastası iki tane bardak çay bardağı böyle bir şekilde arkadaşlar. Dökeceksiniz. Opera opera opera. 2 bardak su. Bardak büyük olsun bu kadar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi bu bitti. Malzeme bitti. İle iyice karıştırıyorsunuz. Ama bunu unutmayın. Çünkü eğer ki bu altını hiç yakmayın şimdilik. İlk başında iyice karıştıracaksınız arkadaşlar.
Ne demek ulan bu? Manası çok derin.
Tıklım tıklım olsun. Hiçbir şey kalmasın yani, böyle beyazlık beyazlık falan. O yüzden düzgün bir şekilde böyle hele hoş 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 böyle bir 2-3 dakika tamamen şey yapacaksınız da. Ha, karıştır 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 karıştır. Hiçbir şey kalmasın içinde. Her şey tamamen karışsın arkadaşlar. Evet, şimdi bir şey kalmadı. Arkadaşlar hiç korkmayın eğer ki böyle olduğunda, bak böyle olacak, korkmayın hiçbir şekilde. Bunu sürekli karıştır abi, karıştır. Hiç korkmayın arkadaşlar. Ha, böyle karıştıracaksın, bak böyle güzel olacak. Şimdi tamamen bitecek arkadaşlar ama çevirmeyi hiç unutmayın arkadaşlar. Hiç de bırakmayın ha böyle. Bak bırakırsınız bitti gitti. Onu size söyleyeyim. Şimdi ben altını yakıyorum, bitiriyorum arkadaşlar. Böyle oldu da tamam mı? Şimdi ben cevizlerimi dolduruyorum. Niye? Ceviz de biraz pişsin abi, güzel olsun.
Ne ne ne. Puh! Şunu dilini bir çıkaracak. Boynunu şöyle dolayıp.
Benim lokumum böyle olsun abi. Lokum Baba Karo'nun lokumu. Aşçı Karo'nun. Ben cevizi kendim kırdım abi. Böyle yaptım. Sonra böyle tekrardan açıyorum abi altını. Tamam mı? Böyle iyice sertleşsin. Bak of nasıl bir lokum olmuş ama var ya, baksana abi ya. Harbiden yani lezzet. Baba Karo'nun lezzeti. Bak bu lokum var ya, bu lokum. Kilosu 1500 liraya falan gidiyor merkezde. Tabii ki. Böyle devam edersiniz arkadaşlar. Hiç korkmayın. Ama ne kadar maliyeti oldu? 2 tane maden suyu 12 lira. Biraz bardak şeker. O da sende 10 lira. İyi. Ne kaldı? Bir Hindistan cevizi var. 10 lira. 20 lira oldu abi. Sonra daha ne kaldı? Biraz da buğday kaldı. O da 10 lira. Hadi diyelim 50 lira, 40 lira oldu. Vallahi 40 lira bile olmadı.
Yeter lan yeter! Yeter!
Evinde yaptın tertemiz. Kim yaptığını, nasıl yaptığını biliyorsun. Sağlam bir şekilde böyle arkadaşlar. Bak bu böyle şimdi cevizler de pişiyor arkadaşlar. İçindeki cevizler de. Güzel oluyor yani. Tamam mı? Böyle sürekli yapacaksınız. Biraz sertleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Böyle baksana abi ya. Baksana lokuma baksana. Bu şimdi cevizden tadı farklı olacak. Tabii ki siz isterseniz ceviz koymayın. Ben ceviz severim. Yeri olsaydı başka şeyler de koyacaktık ama maalesef ekonomi güzeldir. Bu kadar yeterli yani. Şimdi böyle bak pişiyor. Baksana nasıl oluyor. Baksana, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ceviz de tamamen kendini açtı abi. Bu da kendisini tamamen açmış. Aa bak şimdi yapışmaya başlıyor yavaş yavaş. Güzel. Güzel. Bu tamamen kendini toparlaması lazım. Yani böyle tutması lazım abi. Yoksa olmuyor yani. Böyle tutmasa olmaz. Gençler şimdi tamamen bitti. Yani kendini tamamen tuttu. Altını bitirdik abi. Kapattık. Böyle kaldı. Şimdi gideriz tepsiye. Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Bunu tepsiye koyacağız. Tepsinin birkaç tane çeşidi var. Tepsiyi soğuk suyun üstüne koy, sonra dök. Olabiliyor. Cam tepsi de olabiliyor. Diğer tepsiler de olabiliyor. Ben bunu tercih ettim abi. Daha sağlıklı böyle. Sonra şimdi arkadaşlar, buyurun hanımefendi, gelebilir misiniz lütfen? Böyle ben böyle Hindistan cevizi baya fazla koyacağım, tamam mı? Altını zaten şey olacak. Üstü içi de ceviz var abi. Hindistan cevizi de böyle dökeriz. Ulan bu ne biçim Hindistan ceviziymiş lan. Tamam, böyle döktük abi. Şimdi bunun üstüne koyacağız. Yavaş yavaş. Bak böyle abi. Dök ama dök. Daha bir şey koyma abi. Sonra bunu tabii ki sağa sola çeviririz. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar ben tencereyi tamamen boşalttım arkadaşlar buradan. Bak cevizleri görüyorsunuz zaten. Şimdi bunu şey yapacağız arkadaş. Ben buradan bakayım bak böyle tepsinin üstüne böyle çevire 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 böyle yapacaksınız arkadaşlar, temiz dursun. Yani böyle lokumculuk bedava da olmuyor arkadaşlar. O yüzden böyle güzel bir şekilde bak zevkli zevkli yapın abi. Bak ben evliyim o yüzden bunları biraz yapın da siz de yapın yani ayıptır. Aa bak böyle böyle bak böyle hoş. Böyle düzgün bir şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Düz düz bak düz öf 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 abi bu ne ya? Üf ne yaptım lan? Ne güzelmiş lan. Bak görüyorsunuz değil mi? Böyle düzgün bir şekilde arkadaşlar. Hiç fazlasıyla böyle köşelerden falan israf etmeyin arkadaşlar. Bak böyle böyle. Tamam tepsiyi tamamen tutsun. Böyle israf etmeyin abi hiçbir şey kalmasın. Günah yazık ya. Verdik 50 lira. 500 liraya kadar bir lokum yaptık. Tamam böyle bak burada boş yerleri falan doldurun abi. Günahtır. Hepsi düzgün dursun da. Şimdi arkadaşlar bu bitti. Tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi tabağımız bitti. Bak böyle bakın. Ben yaptım la. Vallahi ben yaptım. Bir beğeni atmayı unutmayın o yüzden. Şimdi gideriz süslemeye püslemeye. Ben de Cezene Burak gibi böyle bir şey yapabiliyorum ama bunu yapmam. Çünkü ben başka bir seçeneğim var. Al, al lan. Alo. Fazla dökün abi. Fazlasıyla dökün. Zaten 10 lira vermişiz. O yüzden düzgün bir şekilde böyle süslemeyi püslemeyi artık siz başka biliyorsunuz. Yani ne yapıyorsunuz yapın. Ben Hindistan cevizi sevdiğim için bembeyaz yapacağım şimdi. Bak bak. Öf, baksana ya, baksana ya. Üf. Var ya bunun iyisim geliyor şimdi ama hemen şimdi hemen başlayayım ama maalesef öyle olmuyor arkadaşlar. Son damlaları da atalım ki bir şey kalmasın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi böyle bak. Tabağa bak. Ben yaptım. Arkadaşlar şimdi bunu böyle oldu. Sıcak olduğu için hemen yenmez. Bunu ne yapacağız? Dipfrize koyacağız. Dipfrize koyduktan sonra bir 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika, 1 saat artık istediğiniz kadar kalsın. Sonra çıkartacağız ve beraber geri kalan işlevleri de yapacağız. Şimdi biz dipfrize koyduk zaten. Bitti. 10 dakika, 15 dakika, yarım saat zamanımız var. Bu zamanı ne yapacağız? Abi içteki insandaki, evdeki insanları zaten öldüremeyeceğiz ki biz. Mesela bu masayı temizleyebiliyoruz 15 dakikada. Ya bir şeyler ya bilmiyorum ocağı falan bir şeyler temizleyebiliyoruz. Onları da yapacağız. Sonra 15 dakika sonra tekrardan sizinle beraberim tabii ki. Öf. Abi bitti. Baksana baksana gel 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 gel. Baksana ya baksana. Üf üf. Bak böyle beyaz olacak. Sonra kendisi tutmuş demektir. Şimdi arkadaşlar. Evet. Böyle kesiyoruz.
Evet. Böyle dilim dilim doğarım lan. Aha. Kağıt gitti lan. Aa, bozuldu lan. Vallahi ya. Üzüldüm. Hı. Tabii ki kenardakiler biraz bozuluyor. Ondan bir sorun yok arkadaşlar. Geri kalanı düzgün bir şekilde olacak. Burada tip mip önemli değil. Önemli olan tattır. Tabii ki burada da bizim tadımız. Öf. Bunu biraz daha fazla da tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tek tek çıkartıyoruz arkadaşlar. Buraya koyuyoruz. Tabii ki ben biraz bozuk kestim. O yüzden böyle oluyor ama var ya öf. Bak rengi beyaz olmuş arkadaşlar. Yani rengi beyaz olduktan sonra artık böyle yiyebilecek bir haldesiniz. O yüzden kenarları biraz bozuk çıkıyor arkadaşlar. Onu da kusurumuza bakmayın. Ama böyle tek tek çıkartıyorsun. Tabii ki hijyeni unutmayın arkadaşlar. Eldiven önemlidir, önemli. Önemlidir. Vallahi bak eldiven kullanın. Biz evdeyiz, biliyoruz ne yapacağımızı. <laughs> Siz evde değilsiniz, dışarıdasınız la. <laughs> Öf öf öf. Baksana ya neler yaptım neler var ya. Öf. Bekleyin, bu kırıkları buraya koyacağım. Onları sonra çayla içeceğim. Sonra şey yapacağız da. Bunları satışa çıkartıyoruz arkadaşlar. Kilosu 400'den satabiliriz yani. Merkezden çayla bir tane de şey alacağız çayla beraber. Satarız merkezde. Oluyor da bazen oluyor. Ama var ya uf 10 numara. Tabii ki bunu daha ince de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu iki tane maden suyu için yaptığımız şeylerdir. Siz daha azı da yapabiliyorsunuz. Daha fazlasıyla da yapabiliyorsunuz. Sonuç size bağlı. Bir tane maden suyu yapıyorsunuz ama maalesef 2 dakikada biter. O yüzden 2 tane maden suyu ile yapın ki sürekli kalsın. Hemen hızlı bir şekilde ben bunları bitireyim. F, F, F. Vay babacım, vay babacım. Sence kaç tane beğeni alıyorum? 100 tane alıyor muyum? Bence 200 tane alınır. 1500 lirada bağış geliyor bunlar. Helal olsun Karo. Yaptın ya. Aşçı Karo lan. Karo değil lan. Bugün BaBaKaro da değiliz. Bugün aşçı Karo'yuz. Haberiniz olay. Öf, ne yaptın lan? Sen ne yakışıklı yapmışsın lan. Böyle bir şey olabilir mi lan? Baksana öf. Bak. Baksana ya. Bak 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 bak. Öf öf öf.
Öf. Oğlum bunu ben yaptım la. Vallahi ben yaptım. Bütün videosunda da var. Kimse de demez Karo yapmamış bu sefer. Karo yapmış, satışa çıkartıyor. Dükkan açacağım YouTube'da. Tamam mı? Oldu mu? Açacağım lan, market açacağım. Karo'nun bakkalı. <laughs> Evet, bitti şimdi. Şimdi arkadaşlar bak, bunu bitti. Tamam mı? Buradaki Hindistan cevizi de boşa gitmesin diye. Üf. Tamam şimdi. Masaya koydum lokumlarımı. Arkadaşlar lokumları yaptık. Sözümüzü tuttuk. Şimdi beğeniler sizde, yorumlarda sizde. Kim satışa çıkartayım mı çıkartmayayım yorumlarda yazabiliyorsunuz. Tabii ki bu lokumu bazı arkadaşlar bizim gibi kahve ile beraber içebiliyorsunuz. Güzel gidiyor. Çay ile beraber içebiliyorsunuz. Güzel gidiyor arkadaşlar. Yani her türlü gidiyor abi. Ucuz bir şey. 50 liralık bir şey 5000 liraya gösteriyor. Baksana gösterişli yani abi. Böyle böyle değil yani. O yüzden bunu yapmaya karar verdim. Herkes de yayınlardan, videolardan falan herkes bana mı diyordu? Sen mi yapacaksın? Sen mi edeceksin? Ne bileyim bunu yapamazsın. Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar. <laughs>
Sen benim tam aradığım adamsın Veli. Bugünden itibaren muavinim ve sağ kolumsun.
Evet, babalar sözünü tuttu. O yüzden arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Lokumların da tadı çok güzel. Siz de denemek istiyorsunuz. Adreslerinizi <laughs> gönderin, göndeririz size de. O yüzden bir beğeni atmayı da hak ettik. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum yazmayı hiç hiç unutmayın. Sonraki yapımı ne istiyorsunuz? Yani ben ne yapayım istiyorsunuz onu söyleyin. Beraber yapalım onu da. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.